Arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, işe gittim geldim ve dün yani o kadar geç ve o kadar da erken kalktığım için arkadaşlar o kadar uykusuz kalmışım ki işten gelir gelmez koltukta bir saat mi uyumuşum? Yani uyuduğumu hatırlamıyorum bile. Bakın yine o kadar yorulmuşum. Bir de iş yerinde bugün üç tane toplantıya girdim. Bugün aşırı çok yorgundu. Ee, bir dokuz buçukta toplantımız vardı. Ardından on, on birde, ardından on ikide. Toplantıdan çıkar çıkmaz, e, hemen son maillerimi kontrol edip eve geldim. Yani iş yerinde zaten dediğim gibi geceden o kadar yorulmuşum ki dün de arkadaşlarımız vardı. Geceye kadar edit yat, sabah erkenden işe git, iş yerinde üç tane toplantı, eve gel, e, yorulmuşum yani eve gelirken bile böyleydim arabada. Yani uyuyordum. Fırat'a dedim ki resmen yolda uyuyordum. Gelip artık içim dayanamamış koltukta bir saat yaklaşık uyumuşum. Ama uyuduğumu bile hatırlamıyorum yani. O kadar yorulmuşum şu an. Bıraksanız akşama kadar uyurdum biliyor musun? Ama havanın güneşliği beni yine motive ediyor çok şükür ya. Neyse çıktık. Hem dün hem bugün de Ensar'ı beraber oluyoruz Fırat'la. Ya bir seviniyor Ensar, sizlere anlatamam. Bir seviniyor. Ya özledim onu da ya. Bilmiyorum niye ama sanki çok uzun zaman görmemiş <laughs> gibi oldum şu an. Çıktık beraber, bir bankada işlemimiz var. Ee, bankaya gideceğiz. Ondan önce ama hemen bir Ensar alalım dedik. Onu bir sıkıştıralım yoksa geç kalacağız çünkü. Ardından da e, şeye geçeceğiz, Bauhaus'a. E, onu ama size şimdi Bauhaus'a gittiğimde tekrardan anlatırım e, ne için gidiyoruz diye. Şimdi bir Ensar alalım çünkü geldik. Bugün Perşembe değil mi? Yarın da kreş var. Evet. Tamam. Ensar'ı aldık kreşten arkadaşlar. Şimdi Bauhaus'a geçiyoruz Ensar, biliyor musun? Anne oradan birkaç tane balkon için taze baharatlar alacak. Ee, böyle kekik falan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Balkona yapmak için. Ekmek için. Sonra böyle breze mi yiyeceksin? Tamam, alırız sana da. Sonra böyle e, soğanlar dikmek istiyorum. Soğan varsa soğan alacağım. E, sarımsak evde var galiba. Onları dikeriz. Ondan sonra tekrardan bir saksım eksik. Saksılık alacağım. Yani bir tane var ama bir tane daha olsun istiyorum. Çünkü bu sene daha fazla taze baharat ekmek istiyorum. Nedenle balkonumuzda birkaç şeyleri değiştireceğiz. Ama dediğim gibi birkaç video sonra sizlere de onu paylaşırım. Onlar burada. Evet, niye ta e, <laughs> o köşeye sıkıştırmışlar?
Ha, darum.
Haftaya Perşembe geliyor Lidl'e. Domatesler falan var.
Evet.
Şunları becerebilsek şöyle bir şeyler alırdık ya, rukola filan. Ama bunları beceremem diye düşünüyorum. Çünkü arkasında şey gösteriyor. İlk böyle küçük saksıya falan dikilecek. Yeşillenince toprağa.
Das ist schwierig.
Bu boyda tekrardan yeterli.
Çok hafif ha. Böyle bir şey var mı?
Şu an evdekini hatırlayamadık ki. Bizim evdeki nasıl bir şeydi diye. Ama zaten asılacağı için hafif o.
Yok, bu muydu?
Bakayım.
Bak bizim kein Lauf içinde.
Böyle miydi diyorsun? Ama fark etmez. Böyle olmuş olsa bile bunu alsak fark etmez. Belli olmayacak çünkü.
Ya tamam,
Şu yukarıdaki takılma şeylerine.
Das habe ich geholt für eins, weißt du das noch?
Sanki sanki şöyle bir şey miydi? İkili. Bak bunu aynısını masaya da almamız lazım.
Ja, o zaten de. Ist nicht dabei gewesen.
Masaya tak.
sechzehn. Kaçlık?
Şurada mı yazıyor? Yok, etiketine mi bakacağız?
Ha?
Şimdiki şunları alıyoruz. Layısı dediğim de bu arada bu. Balkona böyle asabilmemiz için. Bunun içine de böyle işte taze otlar ekeceğim. Şu limona bakın arkadaşlar. Wow.
Limon.
Evet, çok güzel. Ama keşke bir de şöyle mis gibi koksa. Yanından geçince bunlar donmuş ama bakar mısınız? Yazık. Çürümüşler. Geçen yılın mı acaba? Direkt şöyle set olarak gördük. Bakar mısınız arkadaşlar? İtalyan e, şeyleri.
neunundneunzig. Evet.
Kaç?
Bu kadar neunundneunzig.
He, on euroymuş. Hepsi içinde.
Aber hiç gerek yok. Bir de sehen haben
Toprak almaya geçtik arkadaşlar. Hangisi?
Bu Natura buydu.
Aa evet.
Bak Tomaten und e, Gemüse yani.
yirmi litresi dokuz euro. kırk litresi de dokuz euro. Bence kırk litre. Çünkü büyükler de dolacak. Tamam, şimdi bir tane toprak alalım kırk litresinden.
Gut.
Ha? Çıkaracak mı? Bazı baharatlar almadık arkadaşlar. E, çünkü balkonu temizledikten sonra onları hemen dikip artık e, ekmek istiyorum. Ve şimdilik de dikip ekmek birazcık saçma olur diye düşündüm. iki üç hafta sonra alalım. Daha zaten havalar yeni yeni ısınıyor ve yeni yeni çıkıyor. Şimdi hemen dikmeyeceğim için de birazcık vakit bıraktım açıkçası kendime. Baktım ama neler gelmiş, neler var, neler dikebilirim. Böyle tere, Türk rokası falan olsa ne kadar güzel olur maalesef. Öyle şeyler burada yok. Wow. Ne yaptı öyle?
Ay manyak.
Şimdi Lidl'e geçiyoruz çünkü unutmuşuz. Bugün şey geliyordu, domates saksısı. Balkonda e, biraz sıkıntı oluyordu. Sürekli iplerle bağlıyorduk domatesi.
Özel domates saksısı vardı. Şimdi orada gösteririm sizlere. Umarım kalmıştır. Aldık arkadaşlar. Bakın böyle bir domates saksısı ve şurada da resmi var. Kendiniz kuruyorsunuz ve son olarak domatesleri böyle buraya bağlıyorsunuz. Yani ipten kurtulmuş oluyoruz. Bunu aldık. Şimdi eve geçiyoruz. Arkadaşlar geldik. Ensar direkt duşa girdi. Kreşten aldık. Nasıl terlemiş. E, kalın daha tulumundan götürüyoruz. Bugün de hava on beş derece falandı galiba kreşte. Tabii ki de tulumunu giydirmemişler. Orada yedek ceketler varmış. Onları giydirmişler üzerine. İnce bir hırka yani. Ve su içindeydi. Kafasına da en kalın şapkayı giydirmişiz. Böyle atkılı bir şapkası var. E, komple ıslanmıştı. Kreşten fön falan istedik. Orada komple bir saçını kuruladık, vücudunu kuruladık. Yani e, birazcık kalın gelmiş <laughs> artık giydirdiklerimiz. O nedenle şimdi bir e, bahar ceketi vardı Ensar'ın. Artık kışlık ceketin değil de bahar ceketi koyacağım oraya. İnce bir e, penye şapka almıştık. Onu e, giydireceğim artık. Aynı zamanda ayakkabıları da botları <laughs> ayakları terlemiş. O nedenle bir full banyoya soktuk şimdi. Yani bir tık kreşin tabii bahçesine de koşturduğu için bir de gündüzleri havalar artık iyi, çok sıcak geliyor. E, yani hava durumuna göre artık bir tık daha dikkat ederek yollamam lazım ki çok fazla terlemesin diye. Annem babam Ensar'a Viko'dan, yani Türkiye'nin ayakkabılarını getirmişlerdi. Şimdi artık geçen sene giydiği yazlık ayakkabıları küçük geliyor. Onları kaldırdım ve bunları e, giydireceğim artık. Geçen yıl bunları giyiyordu sürekli. Halası almıştı ve o kadar rahattı ki giyilmesi. Çırçır yok, hiçbir şey yok. Direkt giriyor, bağcığı yok. Çok kolay ve çok e, güzel kullandık. Bayağı da eskitti, ne yalan söyleyeyim.
Bunu ne yapacağız?
Bakın bunlar da gelmişti arkadaşlar hediye. Maalesef bir kere bile giyemedik. Kalıbı o kadar sert ki yani ayağa sığmıyordu bile. Aynı zamanda yağmur çizmelerini bakın bunlar böyle aşırı yünlü ve artık bunlarda da terliyor. Kreşe de aynısını almıştım. Bunları da kaldıracağım ve şimdi artık içini yünsüz bir şekilde alacağım. Bunu giymişti. Saçı ıpıslak e, aldık kreşten. E tabi böyle bir havada. Bunu daha dün yıkadım. Bakın bu şapkaya geçiş yapıyoruz. İnce yün. Ceketi giyiyordu. Bunu iki yaz giydi. Yani gerçekten verdiğimiz paraya da değdi arkadaşlar.
Maşallah.
Gap'ın almıştık ama iki yıl yok artık, şu an bile çektiriyor.
Ama daha sene olmaz.
Şimdi de kreşe şu yağmur altlığı bu arada. Bakın şöyle bir tane tulum ve ceketi, bunu asacağım artık. Yani bunlar çünkü gerçekten çok kalın geldi. Normal şöyle ince ceket giysin diye. Hem de yağmurluk nedeniyle. Ve normal Kışlık ceket. Yani bu bile aslında birazcık kalın ama sabahları yine soğuk oluyor. İnce olacak olursa bile kreştekiler zaten bir incesini giydirir. Ama yani şu değişiklikleri yaptım iyi oldu. İyi ki de yıkamışım dün hepsini. Yarın hepsini kreşe asacağım ve kışlıkları kaldırıp bahar kıyafetlerini götüreceğim. Yani bu kadardı arkadaşlar. Bundan birazcık bahsetmek istedim. Çünkü bugün Fırat'la çok komik anlar yaşadık kreşte. Yani gerçekten bir geldik, kıyafeti başka, kafası ıslak, saçını fönledik. Değişik bir olay. Türkiye'mizin maçı varmış arkadaşlar. O nedenle hemen şimdi yemeğe başladım. Günün menüsünden bahsetmedim değil mi size? Dün bir ezogelin çorbası yapmışım. Yani Hababam sınıfı bile, e, Hababam sınıfını bile doyurabilirim. O kadar çok yapmışım. <laughs> E, niye böyle oldu bilmiyorum. Rümeysa'ya verdim birazcık. Onun da misafiri geliyormuş. Tam iyi oldu.
Gut, darf ich ganz kurz, sorry. Ist die
Çorbamız dünden ezogelin çorbası var anlayacağınız. E, makarnamız da çok kalmış. O nedenle Fırat dedi ki kremalı, e, tagliatelleli mantarlı makarna yapalım. Yani crema de funghi. E, o nedenle hemen şimdi soğan sarımsağımı soydum. Miksere geçireceğim küçük küçük yapsın diye. Ve hemen mantar sosumu hazırlıyorum kremalı. Çorbamız hazır dünden, makarnamız hazır dünden, tatlımız var, cheesecake ve bugün canım da çay istiyor. O nedenle çay da demleyeceğim hemen iftara oturmadan önce. İftardan sonra direkt çay içelim diye. Başka, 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 başka köftemiz var daha dünden. Bakın köftemiz var. Makarnanın üzerine köfte koyarız. Ve çok az da şöyle sebzemiz kaldı. Bunu da yeriz. Salata yapmayacağım o nedenle. Şimdi hemen gelin bir sosumuzu yapalım. Blender'a koydum. Blender'dan geçireceğiz. Yakışıklı banyodan çıkmış. Saatler olsun. Şimdi onun çorbasını soğutuyoruz. Aynı zamanda da hemen arkadaşlar kivi, zencefil ve elma su yapacağım. Yine iki günlük yapmayı düşünüyorum. Kalan meyveleri şu anlık böyle değerlendiriyorum. Daha bir bahar meyvelerine geçemedim. Ee, daha doğrusu kitaptaki tariflere başlayamadım. Galiba ona Ramazan'dan sonraya başlamayı düşünüyorum. Yapacağız Ensar şimdi. Evet, hadi. Şu soğan, soğan bıçağından karpuz <laughs> doğrama şeyleri var ya.
Fertig? Fertig? Okay. Sorry. Noch, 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 noch ein Stück. Die Schälchen so scharf ist.
Ne?
Mein video. Ben şimdi Ensar'ın çorbasıyla başlıyorum çünkü yemedi. <laughs> Hadi keselim makarnanı. Allah kabul etsin. Amin. Falan ister misin? Bunu unutmuşum ya. Bir dakika kaynamış. Makarnadan mı başlasam <laughs> ilk? Arkadaşlar pasta keyfi yaptık şu an ama çekmeyi unutmuşum. Çilekli cheesecake'imiz vardı. Kivili, elmalı, zencefilli içeceğimi içtim bile. Yüzde yüz. O kadar güzeldi yani. Sadece şu an nasıl becerdim bilmiyorum. Makinayı kırdım. Nasıl kırdım bilmiyorum. Aslında kırmadım ama elimde kaldı. Ee, bir senelik garantisi varmış dedi Fırat. Bir oraya yazacağız. Ee, yani umarım e, aynısını yine yollarlar. Olmadı artık yine al, yine alacağız yani. Çünkü gerçekten bayağı tüketiyoruz ve bayağı da kullanıyoruz. Bakalım şimdi oraya bir mail yazmamız lazım ama şu an ağırlık çöktü. Çayımızı demledim. Demleniyor yani. Maç bakıyoruz. üç bir yeniyoruz. Arkadaşlar herkese günaydın. Biz dün bakım yapacaktık. Duş alacaktık. Yani koltuğa bir uzanmışım. Fırat'la Harry Potter'a baktık. Ee, gece on iki buçuğa kadar filan. Sabah kalktım, duşumu aldım. Daha bakımlarımı yapmadım ama. Bakımlarımı artık bugünkü videoda yapacağız beraber. Ee, o nedenle bu videoyu artık kapatayım ve editleyeyim diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Birazdan yeni bir videoya başlayacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.